Herkese merhabalar. Şu anda karşımızda S A G radyo bulunmakta. Radyomuz ortalama bin dokuz yüz seksenler Türkiye üretimi bir radyodur. Ahşap kasa transistörlü bir modeldir. Bu radyoyu Isparta'dan Bahtiyar Bey bizlere gönderdi. Radyomuza F M uygulaması yapıldı ve ön camda lamba yoktu. Biz lamba ekledik ve sizlere videosunu çekmek istedik. Kısmet olursa yarın inşallah kargoya vereceğiz. Öncelikle YouTube kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Bu sayede daha fazla kişiye erişmiş olacağız. Bizlere kartvizit üzerindeki iletişim bilgilerinden ulaşabilirsiniz. Siz de radyolarınıza kasa bakımı yaptırmak, F M taktırmak, ön perde değişimi, kırık cam tamiri yaptırmak istiyorsanız yerimiz Ankara Altındağ'da yurt içi kargo ile kargo anlaşmamız bulunmaktadır. Sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Radyomuz oldukça temiz bir radyo. Çalıştırmacı genel kasasına bir bakalım. Şu anda eksi ikinci katta bulunmamıza rağmen radyomuzun çekim kalitesi oldukça güzel. Radyomuzu çalıştıralım.
The last ten years.
Bizi de alakadar eden bir konu ve e, bu
Şu şekilde netleyeyim.
Hür bir bireyi, güçlü ve hür bir millet.
Hocam nasılsınız? Hayırlı akşamlar.
Aleykümselam. Hayırlı akşamlar.
Son zamanlarda
Hamdolsun. İyiyiz.
Hocamdan da selamlarımı iletiyorum.
videolarımıza çok fazla telif gelmekte.
Allah razı olsun.
Bu sebepten dolayı müzik sesi açmamaya özen gösteriyoruz.
Hocam iki sorum var. Buyurun. Ee, Kur'an-ı Kerim'de bütün surelerde besmele var da Tevbe suresinde e, Besmele'nin niye besmele burada yok hocam?
Genelde konuşma sesi açmaya çalışıyoruz. Bu sebepten dolayı kusura bakmayın.
Bunu ben
Peki. Soralım. Diğer soru nedir? Cevap.
Diğer sorum da hocam bazı e, camilerde bazı hocalar Fatiha suresinde veleddalin demiyorlar da velezzalin diyorlar. Biz birkaç kere e, şey yaptık ama bazıları şey yapıyor, bazıları da yine aynı kendisi gibi söylüyor yani.
Peki söyleyelim.
Kaç mektup bir kaç.
Parti yanında İmamoğlu bir yeni merkez attı. Muhafazakar
Biraz sonra sorularım var.
Destek yani C H P'li bir siyasi.
Kaderime yön verecek bir ışık gibi doğmalısın.
Bizi sensiz bırakmaya.
İhtisas merkezimiz var. Bunlar çok uzun süreli eğitim veriyorlar. İht-, e, kıraatla ilgili merkezlerimiz otuz altı ay eğitim veriyor. Dini yüksek ihtisas eğitim merkezlerimiz otuz ay eğitim veriyor.
Diğer radyolarımız.
Onun dışında, e, özellikle imam kardeşlerimizin, Kur'an kursu hocası kardeşlerimizin eğitimleri için olan eğitim merkezlerimiz de, e, malum olduğu üzere, e, yani altı ay, üç ay, hani, e, bazen
Minimum altı ayla
Radyomuzu kapatalım ve sizlere veda edelim.
daha kısa sürelerde eğitim.
Siz de radyolarınıza kasa bakımı yaptırmak, F M taktırmak, ön perde değişimi, kırık cam tamiri yaptırmak istiyorsanız yerimiz Ankara Altındağ'da yurt içi kargo ile kargo anlaşmamız bulunmaktadır. Sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Herkese sağlıklı günler dilerim.